Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Giriş videomuzu yayınladıktan bu zamana kadar hemen hemen 2 hafta geçti. Bu 2 hafta içerisinde gösterdiğiniz ilgiden dolayı özellikle teşekkür ediyorum. Sizin ilginiz bizi cesaretlendirdi. Bu arada bizler de hazırlıklarımızı yaptık. Bir takım imkansızlıklardan dolayı gecikmiş olduk. Güzel de bir jenerik hazırladık bu arada. Umarım beğenirsiniz. Beğenmenizi istirham ediyorum. Beğenin yani. Çünkü çok gayret ettik bu jenerik içinde. Yani burada paylaşılacak olan sizlerle edeceğimiz hasbihallerin, hakikatlerin güzelliğine layık bir şekilde karşınıza çıkmaya çalıştık. Ve aynı zamanda siz güzel insanlara da layık bir şekilde karşınıza çıkmaya çalıştık ve bunun için hazırlıklarımızı yaptık. Tabii ki sizin bundan sonraki desteğiniz, gerek yorumlarınızla, gerek abone olarak, gerekse beğenilerinizle, tabii ki beğenirseniz desteğiniz bizi bu anlamda daha da cesaretlendirecek ve burada paylaşılacak olan inşallah hakikatlerin, güzelliklerin daha geniş kitlelere ulaşmasına vesile olacaktır. Emr bil maruf nehy anil münker adına bir takım hak ve hakikatlerin doğru mecralarda, doğru vesilelerle, sebeplerle insanlara ulaştırılması adına burada hasbihal edeceğiz. Ben kanal duyurusunu yaparken dedim ki önce babam Ali Ünal'ın mealinden bir takım müzakereler yapacağız. Özellikle itikadi yani imani ve ahlaki konularla alakalı ve tabii ki günümüze bakan bir takım güncel meselelerle alakalı da bir takım konuları seçerek o konulara Kur'an-ı Kerim'in bakış açısı ve babamın o Kur'an-ı Kerim ayetlerine verdiği manalar rehberliğinde, çerçevesinde bir takım mevzuları müzakere edeceğiz dedim. Bundan dolayı bu ilk programı biraz babama ayırmak istiyorum. Hem vefa olsun hem de bir kere daha hatırlansın.
Dolayısıyla bu Ramazan ayı içerisinde Kur'an meali, babamın hazırladığı Kur'an mealinden sizlerle paylaşımlarda bulunacağız demiştim. Önce Kur'an mealinden biraz bahsetmek istiyorum. Babam Kur'an mealini hemen hemen 2 sene içerisinde hazırladı. Afsin Süleyman isimli Twitter hesabımdan bu süreci paylaşmıştım ve oradan çok fazla geri bildirim aldım. İnsanların çok ciddi teveccüh ettiğini bir kere daha görmüş olduk. Özellikle Kur'an-ı Kerim mealine çok teşekkürler, çok dualar geldi. İnşallah bundan bizler de hissedar oluyoruzdur diye ümit ediyoruz. Çünkü dünyanın hemen hemen her yerinde, hemen hemen her ülkesinde şu an itibariyle zannedersem 15 tane, 15'ten daha fazla, 10-15 tane farklı dilde çevrilerek insanların istifadesine sunulmuş bir meal. Yani şunu biliyorum ki hapishanelerden tutun, Müslümanlardan gayrimüslimlere varıncaya kadar Kur'an-ı Kerim meali, babamın hazırladığı Kur'an-ı Kerim meali okutuluyor. İnsanlar okuyorlar, istifade ediyorlar ve hatta birçok ihtida hadiselerinin olduğunu, yani imana dönme, tevhide dönme, imana gelme hadiselerinin olduğunu, hidayete gelme hadiselerinin olduğunu bizlere arkadaşlarımız haber veriyorlar. Tabii ki bu bizi hem duygulandırıyor hem de sevindiriyor aynı zamanda. Dolayısıyla inşallah kalbimiz, gönlümüz hakkaniyetli olarak o tarafta bulunduğundan dolayı öyle olduğunu zannediyoruz. Bizler de bunun sevabından hissedar oluyoruzdur diye Cenab-ı Hak'tan ümit ediyorum. Babam meali hazırlarken ilk defa daha yaşı yani 54-55 yaşlarındayken o zaman meali hazırladığında, bitirdiğinde ilk defa yıllarca hiçbir zaman sırtında bir kambur yoktu. O meali hazırlarken sırtında bir kambur oluştu. Bu meali hazırlayan insan ve aynı zamanda 90'a yakın, hemen hemen 90 tane kitabı olan çevirileriyle, İngilizceleriyle, Arapçalarıyla ve aynı zamanda bazı işte Tefhimül Kur'an gibi mesela Kur'an tefsiri olan bazı Kur'an tefsirlerine de katkısıyla hemen hemen 90'a yakın eseri olan ve bu 90'a yakın eserinin 30 tanesi farklı dillerde dünyanın değişik dillerine çevrilmiş ve yayınlanan ve insanlar tarafından okunan bu insan şu an itibariyle maalesef Türkiye'de tutuklu, hapishanede kendisi. Ben tutuklandığı zamanla alakalı bir hatıramı sizlerle paylaşarak bu programı bitirmek istiyorum. O da şudur. Tutuklandığı zaman 2016 yılının Ağustos ayı idi. Köyde idi kendisi. Ailemle birlikte köydeydi. Biz yanında değildik o zaman. Annem ve özürlü, doğuştan özürlü olan kız kardeşim ve kendisi köyde idiler. Ve sabahleyin köyden ayrılmak üzere bir akrabasının arabasını çağırarak, kendisinin zaten arabası yoktu. Tam o arada sabah namazından sonra yola çıkacakları zaman tutuklanıyor. Etrafını jandarmalar sarıyor ve tutuklanıyor. Bu ayrı bir mevzu. O tutuklandıktan sonra tabii gazetelerde veya medyada tutuklanma anının ya da daha sonra işte özellikle hapishaneye götürülme ve mahkemeye çıkarılma anının, yani ilk mahkemeye çıkarılma anının fotoğrafları yansıdı. O fotoğraflarda benim dikkatimi çeken hemen bir kare vardı. Tabii biraz zayıflamıştı. Özellikle o da dikkatimi çekti. Fakat özellikle üzerine giydiği gömlek, ben bunu yine Twitter'da Afsin Süleyman isimli Twitter hesabımdan paylaşmıştım. Bir gömlek dikkatimi çekti üzerinde. O gömlekle alakalı hatıramı tekrar edip burada duaya vesile olması ve böyle bir insanın, yani bunu burada anlatmamın sebebi tarihe not düşmektir. Bizden sonra gelecek olan nesiller mutlaka bunu dinlemeli ve eğer onlarla alakalı, yani babam dahil bütün mazlum insanlarla, bütün masum insanlarla, şu an hapiste olan insanlarla alakalı yapılan suçlamalar eğer resmi olarak tarihin kitaplarına geçecekse, gelecek nesillere anlatılacaksa doğrusunu buralardan dinleyip bu şekilde kayda geçmeli ve gelecek nesillere bu şekilde aktarılmalı diye burada bunu bir kere daha. Evet, 2015 yılıydı zannedersem, benim bir yeğenim doğmuştu. Annem o yeğenimin doğum işleriyle ilgilenmek için kız kardeşimin evine gittiğinde yine bir Ramazan ayıydı. Babam bizim eve gelmişti. Biz o zaman İstanbul'da idik. Orada bir 4-5 gün geçirdik beraber. Bu 4-5 gün zarfında Ramazan programları, yani iftar saati programları oluyor idi televizyonlarda. Samanyolu televizyonuna davet edilmiş idi kendisi. Zannedersem programın sunucusu Ahmet Bozkuş beyefendiydi. Eğer bizi buradan dinliyorsa yanlış isem tahsih etsin kendisi. Ama ben öyle hatırlıyorum. Babam bizim evden programa gidecek idi. Ben pantolon ve gömleğine baktım. Çok fazla böyle insanların karşısına çıkılacak şekilde değil idi. Yani biraz ütüsü bozulmuştu. 3-4 gün boyunca tabii bizim evde kaldığı için yanına yeni pantolon, gömlek de getirmediğinden dolayı çok böyle uygun değildi. Programa çıkılacak şekilde değildi. Hemen gittim ben elbise dolabıma. Oradan bir gömlek seçtim. Yani özellikle seçtiğim bir gömlek yoktu. O an için o uygun geldi. Yani hem beden olarak hem de yıkanmış, ütülenmiş, temiz olarak o uygun geldi. Onu aldım. Daha sonra baktım pantolonum da çok uygun değil. Onu da yine elbise dolabından başka bir pantolon getirerek, gömleğe uygun bir pantolon, zannedersem siyah hafif böyle çizgili bir pantolon idi. Onları giydi. Üzerine onları giymesini rica ettim. Kabul etti, giyindi. Tam da bedenlerimiz de zaten birbirine çok yakın olduğundan dolayı uymuştu. Üzerine oturmuştu, güzel olmuştu. Hatta sonra kemeri dikkatimi çekti. Kemeri de biraz böyle eskimiş idi. Galiba yıllarca kullanıyor idi. Dolayısıyla gittim bir tane de kemer getirdim ve baba bunu da taksan daha iyi olacak dedim ve onu da taktı. Daha sonra Rabbim hani galiba gönlüne etmişiz kendisini, sevindirmişiz ki Allahu Teala'nın yönlendirmesiyle bunu daha sonra anneme de bahsetmiş, memnuniyetini ishar etmiş kendisi. Hatta daha sonra torunlarını da aldı ve programa gitmişti. İftar saati programına. İşte babam tutuklandığı zaman üzerinde o gömlek var idi hala. Ben o tutuklanma resimlerini gördüm. Çok duygulandım tabii ki. Bu gömleğin özelliği neydi? O gömleğin özelliği şu idi. O gömleği ben bir hayır kermesinden satın almıştım. İkinci el bir gömlek idi. Ama temiz, güzel kullanılmış bir gömlek idi. Hoşuma gitmişti, satın almıştım. Ve ben o gömleğe sadece 5 lira vermiştim. Yani tutuklandığında üzerinde 5 liralık bir gömlek olan babam maalesef saçma sapan masa başında uydurulmuş, işte tırnak içerisinde bir terör örgütüne üye olmak veya terör örgütüne üye olarak Devleti ele geçirmek gibi tamamen masa başında uydurulmuş, hatta ömür boyunca babamın hiç hayaline bile düşmemiş, düşüncesine bile düşmemiş, kalbine bile düşmemiş olan böyle absürt, manasız bir suçlama ile kendisini tutuklamış idiler. Tabii onun tutuklanmasının asıl sebebi bu değildi. O son müdafasında kendisine 19,5 yıl verildiği, ceza verildiği son müdafasında zaten bunu belirtmiş idi. Diyordu ki müdafasında, ben emri bil maruf nehyanil münker yapmayı hayatımın gayesi haline getirdim. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de yani sizin içinizden bir ümmet olsun, bir grup olsun ve bunlar ne yapsınlar? İyiliği insanlara anlatsınlar ve kötülükten de insanları nehyetsinler diyor. Dolayısıyla ben Kur'an-ı Kerim'in bu ayetini kendime şiar edindim, kendime düstur edindim ve emri bil maruf nehyanil münker yaptım hayatım boyunca. Dolayısıyla babamın tutuklanmasının sebebi buydu aslında. Emri bil maruf nehyanil münkerden hoşlanmayanlar, hakikatleri eğip bükmeden babamın anlatmasından hoşlanmayanlar, kalemine eğip bükmeden yazmasından hoşlanmayanlar, dolayısıyla bundan dolayı yani ilmin izzetini ve hakkın hatırını başka hiçbir izzete veya başka hiçbir şerefe, dünyevi hiçbir menfaate değişmeyen hakkaniyetli duruşundan dolayı aslında ne yaptılar? Babamı tutukladılar. Tabii onlar tutukladıklarını zannediyorlar. Babam ve babam gibi olan insanlar zindanlarda da olsalar bahtiyardırlar. Zindanlarda da olsalar sarayda gibidirler. Çünkü onlar hakkı ve hakikati bulmuşlar. Onu tutuklayan insanlar saraylarda da olsalar zaten zindanda gibi yaşıyorlar. Çünkü onlar hak ve hakikatten yüz çevirmişler. İşte şu an itibariyle merak edenler tabii ki oluyor. Ben burada hem babamın mealinden hem İngilizce hem Türkçe olarak dediğim gibi özellikle imani ve ahlaki konularda müzakereler yapmaya çalışacağız inşallah. Bazen konuklarımız da olacak. Tabii ki sadece meal olmayacak. Bunun yanında farklı bir takım konularla alakalı da yine müzakerelerde bulunacağız. İşte yine babamın yazdığı mesela Risale-i Nur'da külli kaidelerden yine müzakerelerde bulunmayı, muhabbet etmeyi planlıyoruz. Hem İngilizce hem de Türkçe olarak. Bunun yanında din eğitimi her yaştan 7'den 70'e din eğitimi, özellikle günümüzde bu çok önemli. Nasıl olmalı? Bununla alakalı yine buradan bilgiler vermeye çalışacağım. Ve aynı zamanda gerek babamla alakalı olan hatıralarımızdan, gerekse insanların hatıralarından anlatmak isteyenlerden ve aynı zamanda babamın güncel durumuyla alakalı da buradan bilgilendirmeye ve sizlerin buradan duasını almaya gayret edeceğiz. Tabii ki merak edenler için şu an itibariyle elhamdülillah sağlığı sıhhati yerinde, dualarınızla ayakta duruyor. Dualarınızın devamını istirham ediyoruz. Bundan sonraki programlarımızda meal müzakereleriyle başlayarak daha sonraki zamanlarda da diğer bahsettiğim programlarda buluşmak ümidiyle diyorum. Hepinize iyi bayramlar diliyorum ve bir sonraki programda görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın diliyorum.